Evet gençler, bugünkü dersimizde İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim ve bilim kurumlarını ne yapacağız? Ele alacağız. 6 tane başlık işlemiş olacağız. Bu başlıkların her birisinin içeriğini ben elimden geldiği kadar sizlere ne yapmaya çalışacağım? Detaylandırıp anlatmaya çalışacağım. İslam medeniyeti dediğimiz zaman, aklımıza öne çıkan eğitim kurumları dediğimiz zaman ilk başta tabii ki ne geldi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaptırmış olduğu Mescid-i Nebi'de, yani Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiği zaman yapılan ilk mescit biliyorsunuz. O mescidin hemen yan tarafına neler yaptırmıştı? Küçük odacıklar şeklinde Ashab-ı Suffe'nin eğitim alması için, yani Suffe ashabı eğitim öğretime bakın İslam dinine ne kadar önem verdiğini gör. Ne yaptırdı Allah Resulü? Yaptırmış olduğu mescidin yanına küçük küçük odacıklar halinde eğitim öğretim yapılabilmesi için günümüzdeki tabiri caizse okulvari bir sistem yaptırdı. Tabi bunun yanında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke dönemindeyken gizli gizli biliyorsunuz kısım kısım ayet-i kerimeler geliyordu. Bu gelen ayet-i kerimeleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o dönemki Müslümanlara ne yapıyordu? Gizlice kimin evinde? Erkam'ın evinde. Darul Erkam diyeceğiz, unutma, önemlidir. İslam tarihine baktığımız zaman Erkam bin Ebil Erkam diye geçer. İlk Müslüman olanlardan bir sahabe efendimizdir ve bunun yanında evini gizlice peygamberimize ayırıp eğitim öğretim yapılması için oraya da ayet-i kerimeleri peygamberimiz onları okur, öğütler, anlatır. Bu şekilde ilk eğitim olarak Erkam'ın evini söyleyebiliriz. Tabi Suffe demiştik. İşte burada kimler var demiştik Suffe'de? Yoksul olan, kimsesiz olan, işte annesi babası olmayan, değil mi? Maddi durumu kötü olan ama her birimizde şöyle bir mantık vardır, doğru mu? Kimisi okumaya meyillidir, kimisi sayısal zekası, kimisi görsel zekası, kimisinin işte neyi vardır? El becerisi vardır. İleride iyi bir ne olur? Marangoz olur, işte tamirci olur. Bu şekilde Peygamberimiz de zihnen eğitim öğretim yapabilecek, öğrenim öğretebilecek insanları o sahabelerden seçip burada ne yapmıştır? Eğitim aldırmıştır dedik. Evet, bitişiğinde demiştik. Şimdi bunun size krokisini de göstermiş olalım. Bakın burası Peygamber Mescidi, Mescid-i Nebevi'dir. Bunun etrafında camidir yani burası aynı zamanda. Burada Peygamberimizin işte kendisi ve hanımlarının kalmış olduğu odacıklar var. Şu görmüş olduğunuz ve burası da nedir? Bak mescidin içerisindeki bir bölüm, Suffe ashabının kalmış olduğu bir bölümdür diyeceğiz. Şimdi birinci başlığımız nedir? Cami ve mescitler. Mescit kelime manası gençler, öyle gidelim. SCD'den geliyor. Secde yapılan yer demektir. Mescit daha günümüzde daha küçük yerleri kapsarken cami, cemaat, toplu olarak alanda yapılan böyle daha çok geniş kitleye hitap eden bir sistemdir. Cami ve mescitler bizim ilk eğitim öğretim yuvamızdır. Neden?
Çünkü buralarda neler vardı? İlk zamanlarda, peygamber zamanında Mescid-i Nebi ile birlikte, işte az önce anlattığımız Erkam'ın eviyle birlikte artık neler olmaya başladı? Mescidin yanındaki odacıklarda eğitim öğretimler yapılmaya başladı ilk dönemde. Tabi burada ne dersler veriliyor bu camide? Hepinizin bildiği gibi önce Kur'an-ı Kerim. Bunun yanında ne var? Tefsir, hadis, fıkıh, siyer, yani peygamberimizin hayatı gibi ilimler okutulmakta ve bunlar nasıl yapılıyor gençler? Ders halkası şeklinde yuvarlak bu şekilde oturuluyor ve bu şekilde talim terbiye şeklinde ne yapılıyordu? Önce hoca anlatır, ondan sonra onları öğrenciler öğrenirler. Bu şekilde tekrar hocalarına yaparlar. Bu şekilde bir sistem vardı diyeceğiz. İkinci ve çok çok önemli bizim için konulardan bir tanesi medreseler. Yine kelimenin kökenine iniyorum bakın. Deraseden geliyor. Ders yapılan yer demektir medrese. Buradaki medreseyi günümüzün neyine benzetebilirsin? Yüksek okul, yani üniversitelerine benzetebilirsin. Çünkü burada şartlarımız var gençler. Ne hocam bu şartlar? Diyor ki 20 yaşından küçük olmama şartı vardı. Bunun yanında 4 yıllık bir eğitimi kapsıyordu oradaki sistem. Bunun yanında öğlenden sonra dersler başlar diyor. Gecenin geç yarılarına varıncaya kadar ne yapılıyor? Sistemli bir şekilde dersler veriliyor. Hocam o zaman bu medreselerin yanında neler var? Hocaların o zaman odaları var. Hocalar da orada ne yapıyorlar? Aynı zamanda yatıp kalkıyorlar. Orada ders verebilmek için burada hocalar da ne yapıyor? Birbirleriyle yarışıyor. Neden? Bu medreseler şatafatlı, gösterişli. Yani günümüzün ne kadar önemli üniversiteleri varsa o günün şartlarındaki en önemli medreselerde hocalık yapabilmek de bir ne istiyor? Bilgi birikim istiyor. O yüzden burada öğretmen olabilmek, öğrenci olabilmek de çok önemlidir. Burada hangi dersler veriliyor diyebilirsiniz. Yine geçen çekmiş olduğumuz videoya atıfta bulunarak söylüyorum. Nakli ilimler, Kur'an-ı Kerim, hadistir, tefsirdir, fıkıh gibi ilimlerin yanında akli olan matematik, astronomi, uzay bilimleri, felsefe gibi alanlarda burada ne yapılıyor? Ders olarak okutuluyordu. Burada Nizamül Mülk tarafından yaptırılan Nizamiye medreseleri çok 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 önemlidir. Gençler, bizim için önemli taraf burasıdır ve Bağdat Nizamiyesi, tamam mı? İçerisinde birazdan gelecek zaten binlerce, yüz binlerce kitabın bulunduğu muhteşem bir alandır ve buralar zaman içerisinde Moğol istilalarıyla, yangınlarla, sel felaketleri dolayısıyla ne olmuştur? Bazısı yıkılmıştır. Bunun yanında tabii ki Nişabur, Şam, Bağdat demiştik, doğru mu? Çünkü Bağdat o günün Abbasiler Devleti'nin başkentidir. Başkent her zaman nedir gençler? Kendisinde ilk böyle popülitesi olan medresedir. Birazdan göreceğiz. Şifahanesidir. İşte bunun yanında nedir? Rasathanesidir. En önemli yerlere ilk başkentlere yapılır. O yüzden Bağdat'ta en önemlisi vardır demiştik. Peki burayla ilgili söylememiz gereken işte Gazali gibi büyük zatlar burada ne yapmışlardır? Bağdat Nizamiye'de Nizamiyelerindeki medreselerde dersler vermiştir. Haberiniz olsun dedik. Evet, Nizamiye medreseleri demiştik değil mi? Kurtuba'da, Horasan'da, Maveraünnehir, Semerkant, Buhara, Mısır, Konya bu yerlerimizde medreselerimiz vardı. Bazen de medrese sorar. İlhanlılar döneminden kalma Cacabey Medresesi çok önemli. Aman ha, önemlidir bizim için. Hala da belli bir kısmı ayaktadır, gelir. Selçuklular dönemine geldiğimiz zaman Konya'daki, değil mi? Konya çünkü başkentti ya. Başkente dedik ya, başkentler her zaman ilk şeyler ve en fazla oraya yapılır. Sırçalı Medresesi, Karatay Medresesi önemlidir, gelir. Sivas Gök Medrese, Erzurum Çifte Minareli Medrese. Buralar önemlidir medrese olarak. Peki Osmanlılar dönemine geldiğimiz zaman 2. Padişah Orhan Bey döneminde İznik'te ilk medreseler yapılmaya başlanmıştır. Daha sonraki süreçte Sahn-ı Seman medreseleri Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethinden sonra ve daha sonra gelen Kanuni dönemindeki, Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki Süleymaniye medreseleri bizim için önemlidir. Süleymaniye Külliyesi var. Külliye demişken hemen külliyeyi de bir izah etmiş olalım. Külliye, Arapçada kül tamamı, her şeyi kapsar demektir. Bu şu demektir. Külliyenin içerisinde gençler medresede vardır, mektepte vardır, camisi zaten göbektedir. Han, hamam, doğru mu? Çarşı, pazar, bunların hepsinin odak noktası, bunların hepsinden oluşur. Ülkemizde İstanbul'da, işte Konya'da bu şekilde nelerimiz de vardır aynı şekilde külliyelerimiz vardır, bilginiz olsun dedik. Peki Kurtuba değil mi? Aynı zamanda bak İslam dininin verdiği öneme bak. Gayrimüslim öğrenciler de burada ne yapmışlardır? Eğitim, öğretim görmüştür. Yani sadece Müslümanlara özellik değildir. Mektep. Mektep ketebeden geliyor. Ketebe yazmak demektir. Mektep yazılan. Buradaki daha çok burada eğitim öğretim yuvamızın üçüncüsüdür. Buradaki sistemden önemli olan şey nedir? Buradaki mektepler daha çok ilkokul, günümüzün ilkokuluna yöneliktir. Temel eğitimler burada ne yapılır? Verilir. Camilerin yanında müstakil binalar yerine, yani onların bitişiğinde küçük böyle yerlerde dersler <clears throat> veriliyordu dedik. Darul Kurra, Kurra hafız deriz gençler. Kur'an öğretilen, hafız yetiştirilen, değil mi? Kıraat eğitimi yapılan bölümlere biz ne diyoruz? Darul Kurra. Hani çevirelim gelin beraber. Dar ev demekti. Kurra, Kur'an-ı Kerim'i çok düzgün bir şekilde ne yapan? Okuyan, kıraat eden demektir. Kur'an evi. Öyle çevirelim. Kur'an öğrenilen ev. Her zaman sağdan sola doğru çeviriyorduk bakın. Değil mi? Bu da bir okula verilen isimdir. Peki başka ne var hocam böyle okul? Darul Hadis. Hadis peygamberimizin ağzından çıkan, mübarek ağzından dökülen sözler demekti. Dar ev demekti. Hadis evi peygamberimizin demek ki hadis bilimlerinin öğretildiği, uzmanların bunlar üzerinde yorumlamalar yaptığı, çeviriler yapıp bizlere, hani diyoruz ya şu peygamberimiz şöyle nakletti, şu hadisi var. İşte o hadislerin ele alındığı yer Darul Hadismiş. Beytül Hikme diyeceğiz. Bizim Dördüncü eğitim yuvamız bilgelik evi manasına gelir. Bak gene geldi. Abbasi Devleti'nin başkenti Bağdat olduğu için yine Beytül Hikme nerede yapıldı? Harun Reşit zamanında bir kütüphane olarak ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Ta kaçıncı yüzyılda? İşte 8. yüzyılın sonlarında, 9. yüzyılın başlarında. Burada ne vardı? Harun Reşit'in oğlu Halife Memun'un hükümdarlığında da Beytül Hikme ne yaptı? Orta Çağ bilgeliğinin en büyük merkezlerinden birisi haline geldi ve İslam medeniyetinin ve kültürünün en parlak döneminin oluşmasına büyük katkılarda bulundu. Bu şu da demek olmuyor mu? Aynı zamanda böyle yaparak Orta Çağ Avrupa'sındaki insanlar bu şekilde İslamiyet'i de öğrenmez mi? Müslüman coğrafyada böyle devasa bir yer varsa zaten çok Orta Çağ Avrupa'sında yaşayan çok gayrimüslim hocalar da buraya gelip buralardan istifade etmişlerdir. Hikmet Evi aslında ne için yapılmıştı? Tercümanlık yapmak için yapılmıştı. Ama daha sonraki şeylerde, çalışmalarda ne yaptı? Tıp alanında, bilim, astronomi alanlarında da bilimsel çalışmalar yapan bir merkez haline geldi. Bakın çok enteresan bir bilgi. İçerisinde 400 bin kitap bulunan bir yermiş Beytül Hikme. Bakın çok enteresan bir bilgi daha verelim. Memun ne yapıyor? Halife Memun döneminde kütüphaneye eser kazandırmayı teşvik olsun. Yani eser yazanlar ne yapsınlar? Bunlar gelip burada sergilesin yazarlar diyerekten, müellifler yapsınlar diye her kitabın ağırlığı kadar o yazana altın bağışlamıştır. Bu şekilde değil mi? Hem Bağdat'a ilim adamı çekersiniz. Değil mi? Hani günümüzde diyoruz ya, beyin göçü yapılıyor işte. Nereye? A şehrine, B şehrine, B ülkesine. İşte aynı şekilde Halife Memun da Bağdat'a bu şekilde beyin göçü yapımında önemli bir rol oynamıştır. Burada hem erkeklere hem kadınlara dersler veriliyordu. Etnik köken ve dinlerine bakılmaksızın her türlü insan burada ne yapıyordu dedik? Çalışmalarını sürdürüyordu dedik. Peygamber zamanında biliyorsunuz yazılı eserler çok çok azdı çünkü okuma yazma oranı düşüktü. Zaten oku emriyle birlikte, İslamiyet'le birlikte okuma yazma oranı ne yapılmış oldu? Artmaya başlamış oldu. Daha çok Kur'an-ı Kerim ve hadis ağırlıklı iken Emeviler döneminde artık değil mi? Yavaş yavaş kütüphanelerde bir yönelme olmuş oldu. Papirüs değil mi? Hepinizin bildiği papirüs kağıdı kullanılmaya başlanıyor. Daha sonra kağıt fabrikası kuruluyor ve kütüphaneler oluşturulmaya çalışılmıştır. Rasathane bizim 5. neyimizdir? Eğitim öğretim yuvamızdır. Burada şunu bileceksin. Rasathane neyle ilgileniyor? Astronomik gözlemler yapmaya yarayan özel bina ve evlere denir. Şöyle de düşün. Güneş, ay, yıldız, gezegenlerin hareketlerini inceliyor. Bu bilim. Gök bilimidir. Haberiniz olsun. Değil mi? Burada ne yapılmıştır? Sürekli ve sistemli rasathaneler ilk defa İslam dünyasında ortaya çıkmış, gelişme göstermiş. Daha sonra Orta Çağ Avrupa'sından, daha sonra Avrupalılar bunları bizden alıp daha da ileriye taşımışlar. Bak gene geldi Bağdat'taki Şemmasiye Rasathanesi, değil mi? Buradaki hatta bir de meşhur bir matematikçimiz var. Harizmi burada görev yapmıştır. O üstad burada görev alanlardan bir tanesidir.
Rasathane ile ilgili son bir şey daha söyleyelim. Aklıma geldi şu anda. O da şudur. Bu güneş, ay, yıldız, gezegenlerin hareketlerini not aldıkları bir defter var. O defterin adına da Zic deniyor. Z-I-C. Zic. Olur da bir yerde karşınıza çıkarsa unutmayınız. Zic defterleri. Ve son neyimiz, başlığımız şifahane diyeceğiz. Hane Türkçe'de kullanıyoruz. Ev halkı, ev hanesi diyoruz. Hane ev demek, şifahane hastalar için şifa bulunan yer. Hocam hastaneler nasıl eğitim öğretim yuvası olur? Ya günümüzdeki düşün, tıp fakültelerini düşün. Tıp okuyan öğrenciler aynı zamanda orada önce teorikte dersleri okuyorken kitaplardan, defterlerden, hocalarından, slaytlardan dinlerken yeri geliyor pratikte hocasıyla beraber ameliyata giriyor, işte neşter uzatıyor, işte yarıyor değil mi yavaş yavaş. İlk başta kendisini hemen hurra ameliyata sokmuyorlar tek başına. Zaman içerisinde böyle olduğu için işte şifahaneler de eğitim öğretim yuvasıdır, unutmayınız. Şifahaneye genel olarak Bimaristan da diyorlar, unutmayacağız. Bimaristan adıyla anılıyor. Selçuklularda Darüşşifa. Hocam aynı mantık. Şifa evi. Allah şifa versin diyorsun. Türkçe'de kullanıyoruz bak. Dua ederken kullanıyoruz. Veya Darul Afiye. Allah sağlık sıhhat afiyet versin derken Darul Afiye diyoruz. Hepsi aynı anlama geliyormuş. Yani onu söylemiş olduk. Peki Peygamberimiz sizce Darü's Sıhha, bak bunların hepsi isimleri. Darü's Sıhha, sıhhat evi değil mi? Şifa evi, bimarhane, tımarhaneyi çok kullanıyoruz. Tımarhane genelde akıl hastalarının tedavi gördüğü. Aynen öyle. İşte ta Osmanlılar zamanında tımarhanelerde ne yapılmıştır? Akıl sağlığı yerinde olmayanların iyileştirme çalışmaları yapılmıştır. Unutmayacağız. Önemli. Bak bu orta çağda yok. Bu tımarhane ile ilgili birazdan size enteresan bir bilgi vereceğim. Peki burada bir şey de söylemiş olalım. Peygamber döneminde böyle şifahaneler var mı? Yok. O zaman hocam hastalık yok mu? İnsanlar savaşlar oluyor, yaralanıyor veya normal hastalık geçirmiyorlar mı? Geçiriyorlar. O zaman da peygamber bizzat ne yapmıştır? Gidip doktora muayene olmuştur. Çünkü din neyi emrediyor önce? Sağlığın sıhhatini koruyup kendini geliştirmeli. Hastaysan kendini duayla, sadece dua yaparak iyileşemeyiz. Yeri gelecek tedavi ve dua, tevekkül, yani ikisi bir arada olması gerekiyor. Peygamberimiz de ne yapmıştır? Hendek Savaşı'nda yaralanan Sa'd bin Muaz Efendimiz ve diğer sahabe yaralıların, değil mi? Seyyar savaş hastaneleri kurulup, yani oralarda demek o günün şartlarında da doktor hemşireler var, değil mi? Ve hatta hemşire dediğimiz Rufeyde el Ensariye ne yapmıştır orada? Muayene yapmıştır. Hemşire olarak da görev almıştır. Değil mi? Rufeyde'nin çadırı olarak biliniyor. Oralara yaralılara yardım ettiği de burada bizim önümüze gelmiş oldu. Velid bin Abdülmelik döneminde ilk ne yapılmıştır? Hastanemiz kurulmuş oldu gençler. Buralarda aynı zamanda dedik ki Eğitim öğretim yapılıyor dedik değil mi? Nizam-ı Mülk tarafından da gene nelerimiz varmış? Nişabur'da, Bağdat'ta bizim kurulmuştur şifahanelerimiz. Osmanlı zamanında da bakın 8 tane sadece Bursa'da, değil mi? İstanbul'da da 110 tane şifahane böyle böyle hastanelerin olduğu ve Avrupalı seyyahların hatıralarında yer alıyor. Bak onlar gelip inceleyip bak böyle böyle onların hastaneleri var demiştir. Enteresan bir bilgi vereceğiz demiştik. İşte buralarda hastalıklar bu şekilde tedavi ediliyor. Tımarhaneler ise akıl sağlığı yerinde olmayan insanların tedavisidir. Bu insan olduğu için bir kere dinimizin emridir. Ama Orta Çağ Avrupa'sında ne zannediliyordu biliyor musunuz? Akıl sağlığı yerinde olmayanların içerisinde şeytan kaçıp onları delirtti düşüncesiyle diri diri yakmışlardır gençler. Ama biz İslam dininde neyi öğütlüyor? Onların da bir tedavi sisteminin olabileceğini diyoruz. Bu şekilde bu dersimizin sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer ders görüşmek üzere.